Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda baykuşumuzun ya da baykuşlarımızın kanatlarını öreceğiz. Şu kanat kısımlarını öreceğiz. Ee, kanadımızın biri hazır. Diğerini de şimdi birlikte örelim. Evet, hemen başlıyorum. Şimdi sihirli halkamızı yapalım önce. Sihirli halka içerisine altı sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı ipi çekerek kapattım. Şimdi her sık iğne içerisine çift batıyorum ve on iki sık iğneye ulaşıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Evet, on iki sık iğneye ulaştım. Başlangıç noktama geldim. Sihirli halkamın ipini çektim. Şu ortasındaki deliğin kapanması için. Şimdi yer belirleyicimi koyuyorum. Renkli ipimi koyuyorum hemen. Şimdi iki sıra on iki sık iğne öreceğim. Yani hiç artırma eksiltme yapmadan on iki sık iğnemi iki sıra öreceğim. Şimdi birinci sırayı örmeye başlıyorum. İki sıra düz öreceğim şimdi. Evet, iki düz sıramın birinci sırasına başladım. Evet, birinci düz sıramı ördüm. on iki sık iğne. Şimdi bir sıra daha düz örüyorum. Evet, iki sıra düzümüzü ördük. Şimdi bir sık iğne, bir artırmayla devam ediyoruz. Evet, bir sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz.
Evet, bir sık iğne bir artırmam bitti. Şimdi toplamda on sekiz sık iğneye ulaşmış olduk. Şimdi iki sıra hiç artırma eksiltme yapmadan o on sekiz sık iğneyi öreceğim. Şöyle ipimi de içeri atayım, sihirli halkanın ipini. Şimdi iki sıra on sekiz sık iğneyi öreceğim. Hiç artırma eksiltme yapmıyorum ve iki sıra düz örüyorum. Evet, birinci sıraya başladım ben. Evet, bir sıra daha düz öreceğim. İki sıra düz demiştim. Bir sıram bitti. Bir sıra kaldı şimdi. Evet, iki sıra düz ördükten sonra şimdi iki sık iğne bir artırmayla devam ediyoruz. Bir, iki sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. iki sık iğne bir artırma. Evet, iki sık iğne bir artırmamız da bitti. Şimdi sekiz sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Yani toplamda şu anda biz yirmi dört sık iğneye ulaştık. iki sık iğne bir artırmayla beraber. Şimdi sekiz sıra hiç artırma eksiltme yapmadan bu yirmi dört sık iğneyi örüyoruz. Yani sekiz sıra düz örüyoruz diyorum. Ve ben sekiz sıranın birinci sırasına başlıyorum. Yani şu geniş kısmı oluşturacağız sekiz sıra örerek. Evet, sekiz sıra düz örgüm bitmek üzere. sekiz sıra düz örecektik. Ben şu anda sekizinci sıradayım düz örgü olarak. Evet, sekiz sıra düzüm bitti. Aldığı şekli göstereyim size, bakın. Aynı bu şekli aldı. Şimdi artık eksiltmelere başlıyoruz. Bundan sonra bir şey kalmadı. iki sık iğne bir azaltmayla başlıyoruz. bir, iki sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. iki sık iğne bir azaltma.
Evet, iki sık iğne bir azaltmamız bitti. Şimdi bir sık iğne bir azaltma ile devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, bir sık iğne bir azaltmamız da bitti. Şimdi hep azaltma yapıyoruz. Yani azaltmayla başlıyoruz. Azaltmayla devam ediyoruz ve azaltmayla bitiriyoruz. Yani hiç sık iğne örmüyoruz. Hep azaltma yapıyoruz. Bakın azaltmayla başladım ve azaltmayla devam ediyorum. Hiç sık iğne örmüyorum. Evet ve azaltmayla da bitiriyorum. Evet. Artık bitti. Şimdiki işimiz iki tarafı bir araya getirmek. Yani iki ucu bir araya getirmek. Şunu alalım. Karşılıklı uçları bir araya getirip ondan sonra sık iğne ile kapatmak şu andaki işimiz. Şöyle uçları bir araya getirdim. Zaten çok küçük uçları var. Yani kısa bir, bir sık iğne ile karşılıklı uçları kapattım. Bir sık iğne daha buradan kapattım. Ve evet, kanadımız bitmiş oldu. Şimdi dikecek kadar ip bırakalım kanatlarımızı. Şu kadar yeterli. Evet, kanadımızı bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim size. Evet, kanatlarımız da bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.